Merhaba arkadaşlar, Berkay Yılmazer YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere şimdi kargo açacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. <laughs> Çok heyecanlıyım çünkü YouTube için aldığım ilk YouTube ekipmanım olacak.
Heyecanlanma. Aa, çok heyecanlandım lan, vallahi çok heyecanlandım ya ben lan. Lan, vallahi başardın lan, helal olsun sana. Vallahi sana helal olsun.
Büyük ihtimalle kafa bandı ve göğüs bandını sipariş vermiştim. O da 1-2 saat sonra gelecek. Siz tek videoda izleyeceksiniz ama şu an kafa bandıyla göğüs bandı yok yani. Sadece mikrofon geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bunu Trendyol'dan aldım. Buradan açalım arkadaşlar. Toriva marka bu faturası. Bunu buraya kaldıralım. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber görüyorsunuz, ilk defa açıyorum. Yani herhangi bir sıkıntı çıkarsa da gösterim amaçlıdır. Başka bir şey yok. Evet, açalım arkadaşlar. Ben bunu 300 TL gibi bir küsür paraya aldım. Ürün linkini açıklama kısmına, yorumlara bırakırım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki YouTube videosu çekmeye başladık artık. Bir sıkıntı oluyordu arkadaşlar. Yani sesten dolayı. Pardon arkadaşlar. Mikrofon değilmiş bu.
Vay canına!
Bu kafa bandıyla göğüs bandıymış. Yanlış alarm. Ben de bilmiyordum çünkü ikisini aynı anda sipariş verdim. Ve farklı günlerde geldi, evet. Evet arkadaşlar, bu kafa bandı. Maşallah. Bu nasıl lan? Ama benim kafaya dolmaz ki bu la. Büyümüyor mu ki? Ağam gönderirken az büyük göndereydiniz ya. Benim kafaya nasıl? Aha oldu lan. Ama görüyor musun? Ula bu benim kafaya olursa patlar la bu. Patlar, benim beynim çöker la. Evet arkadaşlar, çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bunu da 249 TL'ye aldım arkadaşlar. Ama biraz sert olacak ki telefon tutacak değil mi? Sert olmasa nasıl tutsun? Çok güzelmiş arkadaşlar. Ben mikrofon diye bekliyordum. Kafa bandı şey çıktı. Bu telefonla ilgili arkadaşlar, kamera değil. Kameramız olmadığı için telefona uygun modelini sipariş verdim arkadaşlar. Evet. Burada bir şey var. Bu telefon tutacağı arkadaşlar. Bu büyük ihtimal göğüs için.
Burada da bir tane kart var. Film Tek diyor. Değerli müşterimiz, memnuniyetiniz bizim için çok önemlidir. Yapacağınız yorum ile bizi mutlu edeceğinizi bilmenizi isteriz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Film Tek burada arkadaşlar. Çok teşekkürler. Güzelmiş hakikaten. Yani küçük olduğun için ama yani telefonda olacak bir aksiyon kamerası olarak geçecek. Yani onun için uygun arkadaşlar. Yani telefon düşmemesi için. Evet arkadaşlar. Bu da göğüs bandı. Bismillah. Nasıl yapacağız ki? Ama büyük ihtimal bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, ilk YouTube ekipmanımı sizlerle beraber yapıyorum arkadaşlar. İlk YouTube için aldım. Çok heyecanlıyım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet, bu şekilde. Çok güzel bir çantası var arkadaşlar. Bu şekilde. Bir kafa bandına bir alalım. Buradan açalım. 200 dediğim gibi 249 TL ikisiyle beraber. Ben bunu daha büyük bir kutuda bekliyordum ama bu evet güzel. Evet arkadaşlar, devam edecek için devam aldım geldim. Size gösterebilmek için. Bunu sabitleyemiyoruz ki. Burası neymiş? Neymiş arkadaşlar? Tutacağım büyük ihtimal. Ha, büyük ihtimal bu ne ya? Ha bu sıkma şeymiş arkadaşlar. Yani bu şekilde böyle geçiyor. Anahtar gibi bir şey. Evet. Ha sıkıyormuş arkadaşlar, pardon. Fazla sıkmayalım. Devam şöyle. Yok yanlış şöyle olacak. Şöyle yaparız. Tamam, şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani buradan ayar verebiliyoruz aşağı doğru. Onu bilmiyorum. Böyle sağa sola yapabiliyoruz arkadaşlar. Güzel bir şey ya. Aşağısında tabii ki ayar var arkadaşlar. Bak pardon, yanlış olmasın. Ürünü kötülemek gibi olmasın. Bakın buradan açtığımızda bak böyle. Ondan sonra buradan geri sıkıyoruz. Bunu kullanmaya gerek yok aslında. Hani güzel bir şey düşünmüş ama elle sıkılacak kadar şey değil yani. Elle sıkılabilir böyle. İstediğiniz açıyı, pozisyonu verebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, buradan sökelim bir.
Bundan sökelim arkadaşlar. Bir göğüs için takalım. Aslında bunu sökmeden sizi bir buraya alayım arkadaşlar. Hop, merhaba arkadaşlar. Artık şu an kafamdasınız. Sizlere bu şekilde buradan dediğim gibi ayar yapabiliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Yani bu şekilde değerli arkadaşlar. Aslında bu şekilde arkadaşlar sağlam. Yani herhangi bir sıkıntı şey yok. Yani herhangi bir sarsıntı düşecek gibi değil. Görüyorsunuz böyle box. Evet arkadaşlar. Bu şekilde şimdi birazdan da 1-2 saat sonra da büyük ihtimal şey gelecek. Nasıl diyeyim? Burada da poşetler, bu da bu şekilde. Mikrofon gelecek. Mikrofonla beraber ikisi aynı videoda olacak. Dediğim gibi YouTube için aldığım ilk ekipman olabilir. Bir tane tripod vardı. Onu TikTok için almıştım ama YouTube için. YouTube'a başladım arkadaşlar. Artık vlog tarzı videolar çekeceğim. Kendi yaşantımı çekeceğim. Köy hayatı, köy hayatı falan. Bu şekilde videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi mikrofon gelecek. Onunla beraber tek video olarak paylaşacağım. İyi günler, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mikrofonumuz da geldi. Kafa bandı ve göğüs bandı videosunu çektik şu anda. Yanlışlık yok. Diğerinde mikrofon yaşlı kafa bandı çıktı. <laughs> Bundan mikrofon çıkacak inşallah. Evet, yurt içi kargomuzdan kargomuz geldi. Açıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sizlerle beraber ilk defa açılış yapacağım. Bundan önce hiç açmadım. Evet, bu böyle arkadaşlar. Atalım bunu. Evet arkadaşlar, inşallah doğru ürün gelmiştir diye tahmin ediyorum. Bunlar da Trendyol'dan aldık. Diğer şeyleri. Evet, K9 marka. Ondan sonra hep Çince bir şeyler yazıyor. Evet, açalım. Jelatinini açıyoruz. Jelatin ne geldi? Okumadık ama Type-C miydi? For for Type-C işaretlememişler ama inşallah Type-C'dir. Bazı arkadaşlara Lightning de gelmiş ama Type-C olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Bismillah. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Burada garanti belgesi var. Bunu boş verin. Hiçbir Türk garanti belgesini kullanmaz. Evet, Türk erkeği. Burada arkadaşlar şarj kablosu var. Evet, Type-C. Bu şarj kablosu. Evet arkadaşlar. Bunu telefona takıyoruz arkadaşlar. Burada da Type-C girişi var. Büyük ihtimal şarj. Mikrofonumuzu alalım arkadaşlar. Heyecanlandım lan, güzelmiş mikrofon. İdare eder, küçük küçük. Şöyle takalım.
Evet arkadaşlar, şimdi birazdan deneyeceğiz. Bir de mikrofona çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an mikrofonda konuşuyorum. Diğer zaten videolarında ilk videonun başında da sesten anlarsınız. Video şu an çok iyi geliyor arkadaşlar. Dışarıda deneme yaptık. Açık alanda 15-16 metreye kadar tamamen net bir şekilde alınıyor. Yani daha fazla verici açık olduğunda daha fazla alıyor arkadaşlar. Yani odalarda biraz sıkıntı yaratıyor ama açık alan daha güzel alıyor. Dediğim gibi ses bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde arkadaşlar. YouTube için ilk aldığımız ürünler bunlardır arkadaşlar. Kafa bandı, göğüs bandı aldım, mikrofon aldım. Hayırlısı artık yeni videolar çekmeye hazırlanacağız inşallah. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi seyirler diliyorum. Kes.